Yok artık. Sizin ne işiniz var öğretmenler odasında?
Selma Hanım kusura bakmayın bir anda karşınıza çıkmış bulundum ama konuşmamız gerekiyordu.
Yani kusura baktım açıkçası artık Zafer Bey. Okul burası böyle her istediğinizde elinizi kolunuzu sallaya sallaya gelemezsiniz ki. Ki zaten bizim konuşacak bir şeyimiz de kalmadı bence.
Biliyorum son yaşananlardan ötürü bana kızgınsınız ama bir beş dakika dinleyin beni lütfen. Selma Hanım ben çok pişmanım. Yaşadığım hayal kırıklığından ötürü ne yapacağımı bilemedim. Saçmaladım biraz. Ama şu an bütün samimiyetimle karşınızdayım. Selma Hanım ben sizi çok ama çok seviyorum. İnanın sizden, sizin güzel gözlerinizden başka hiçbir şey düşünemiyorum haftalardır.
Yani Zafer Bey ne anlatıyorsunuz? Biz konuştuk ya bunları.
Selma Hanım bakın bizim çok güzel giden bir ilişkimiz vardı. Her şey yolundaydı. Ama o herif geldi, her şeyi berbat etti. Selma Hanım lütfen bir şans verin bana.
Ya siz ne şansından bahsediyorsunuz? Benim hayatımda başka biri var. Sizin haberiniz yok mu? Bir de gelmişsiniz karşıma Allah aşkına konuşuyorsunuz hala utanmadan. Ayrıca o herif dediğiniz adam benim ömrü hayatı boyunca aşık olduğum, sevdiğim tek insan.
Selma Hanım bakın çok hızlı karar veriyorsunuz. Beni bir tanısanız, size olan duygularımı görseniz eminim siz de seveceksiniz beni. Ben sizi mutlu etmek için her şeyi yapacağım.
Hadi gidin. Hadi gidin. Hadi gidin.
Ne oluyor burada?
Bir şey oldu yok öğretmenim. Zafer Bey de tam gidiyordu zaten.
Selma Hanım lütfen ama en azından bir kez olsun.
Bana bak delikanlı. Kimsin nesin bilmiyorum ama yanlış sularda yüzüyorsun. Seni bundan sonra okulun yüz metre etrafında görmeyeceğim, tamam mı? Hadi bak işine, hadi.
Topu atar mısınız?
Ne oluyor? Nereye atıyorsunuz topumuzu?
Ne oluyor ya? Ne oldu Ali? Kim bu adam? Yok bir şey. Önemli bir değil. Hadi devam edelim biz.
Alo. İyiyim iyiyim boş ver şimdi sen beni. Bana bak. Yardımına ihtiyacım var. Yardım eder misin? Tamam.